Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler, sağlık, saat, iş güç yerinde midir? Bugün size Quinn oynamaya geldim. Bu karakter niye oynanmıyor? Zaten dört sup videosunda karşımıza gelmişti kendileri, biliyorsunuz. Bayağı da sağlam vuran bir karakter. Gerizekalı dangozlak bir karakter. Hasarı çok yerindedir bunun. Dedim ki ben bir bunu göstereyim, bizimkiler de bir oynasın. Böyle. Harika değil mi? iki level olacak. Yoksa bunu beş yüz kere dive'lardım da. Yırttı. O atak elimden bir çıksaydı. Ah ulan. Yet artık. Kesemiyoruz oğlum adamı. Yeter lan artık. Başlarım League of Legends'ına da. Sinirlendirmeyin beni. Eyvah. Manam yet. Ding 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 oldum. Çaldı olduğunu öğrendik. Bu neyine hızlanıyor, bu kadar hızlı koşuyor? Uçak mı kullanıyor gerizekalı karakter arkadaşlar? Ne bu? Bak ben sinirleniyorum he. Yat aşağı. Öl. Ha ben ignite atıyorum. Sen bir tane portakal deyip bundan nasıl kurtulabilirsin ya? Bak ne yazıyor. Kuleyi öldünüz. Kuleyi öldüm. Kapak olsun. Heh. Sana ölmedim. G P. Oğlum kesemedin mi? dört level çeksin, kesemedin mi?
Oh. Adamların her şeyi duruyormuş arkadaşlar. Her şeyi duruyor. Yuumi ultisi duruyor. Smolder'ın her şeyi yerinde. Oy. Cana bak. Hadi. Aferin. Aferin size lan. Ben size bu maçı kazandıracağım bak. Tamam mı? Sakin olun çocuklar. G P Ninja tabi çekmiş bu arada. Ben bu kararı birazcık hayvansı buldum. Gerçekten. Ağır def istiyor adam. Eşyasını almıyor yani. Önce Ninja tabi çekiyor. Güzel. Sürekli işaret geliyor arkadaşlar. O işaretliyken vurduğumuzda iş bitiyor zaten. W fulllemeli oynadığımız için zaten böyle oynanıyor. Yani tegliğini vuruyorsun, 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 sürekli hız alıyorsun. E sen hız alıyorsun, saldırı hızı alıyorsun. O lavuk bayılacak artık yani. Sen bunları aldıkça. Gayet iyi durumdayız. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yine biraz orman içerisinden gelmek istiyorum buraya. Öldü. W'su da yok. Çok iyi. Yani bot lane benden nefret ediyor şu anda. Nefret ediyor ve top'a flame atacaklar artık. O aşamaya geldiler arkadaşlar. Bunu hissedebiliyorum. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi ve diğer epinlerinizi alabilirsiniz. Ayrıca E U ve N A sunucular için de burada R P'ler mevcut. Aynı zamanda düzenli olarak buradan da size R P veriyoruz arkadaşlar. Tıklayıp katılabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşayacak olursanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Tekrar tapa gideceğim. Bu hiçbir şey yapamıyor. Kuleye vurmaya kalksa vuramıyor. Kuşatamıyor, pushlayamıyor. Farm, sadece dört farm farkımız var. dört farm farkımız var. Kuleyi alması yine benim işime yarayacak. Pushlamak zorunda kalacak. Almak istemiyor. Eyvallah. Jax kurtçuk almış. İyi bir trade. İyi vurdum. Oyna artık lan, oyna lan.
Hasarı kes. Bu hız ne? Yok yok. Akıl etme durumu yok arkadaşlar. Kazandıracağız bunlara. Hiç merak etmeyin. Görüyorsunuz değil mi? Gameplay. Tekiz şu an bu oyunda. Takım arkadaşımız yok. Hiç yok. Bir kişi bile yok. Bir daha gideceğim yine bunları denk getirmeye. Jax Blue'da önce Jax'i keseceğim. Sonra onlara gideceğim. Jax E'sini kullanmıştır Blue'yu kesiyorken. Dümdüz face check. Dalacağım buraya. Doğru bilgi. Blue'mu da aldım. Daha dönmedi Yumi'ninkide. Çok riskliydi. Çok riskliydi bu arada. Exhaust'a rağmen kesmeyi başardık. Şimdi tarayıcıya geçeceğim. Bunu neden yaptığımı size göstereceğim. Hazır mısınız? Bak. sekiz saniye var Smolder'a. İzle beni şimdi, tamam mı? Bak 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 bak. Doğdu. Burada tarayıcı basıyorum. Ama normalde gelmez. Kill alacağım ya ben. Kasacağım ya. Geliyor ultiyle adam. Ha, beraber oynamayı da akıl etmeye başladılar. Hadi bakalım nasıl avlayacağız bunları bu saatten sonra. Böyle avlayacakmışız arkadaşlar. Atak çıkacak elimden bir çıkamadı. Aferin lan, sen böyle şeylerin var mıydı senin? Base veya Rift. Giderim ben buna.
Aferin aferin böyle bir alma red'i. Sakın alma red'i. Hafif rahatız. Bak hafif rahatız, daha rahat değiliz. Hafif rahatız. Azıcık. Little bit rahatız şu anda. Aferin. Kesin şunda word olacak. Kesemediler. Yok ben bunlarla oynamamalıyım ya. Vallahi bunlarla oynamamalıyım. Hadi buyur. Hadi buyur. Yan yanayız. Yan yanayız. Bak Jax gelmiş buradan. Beni kesti, bizimkiler gelemedi. Budur. Hemen diğerini avlamaya. Böyle abi assassin gibiyiz. Gibi değil, öyleyiz. Bilmiyor beni. Her yeri wardluyorlar bu arada. Takımca gezdikleri için biri atmazsa diğeri atıyor. Benim pingliyor bir de bu. Allah'ım sabır ver. Durup ward temizleyecek vaktim yok bu arada. Normal bir ölüm. Çok normal bir ölüm. Hiç gitmemem lazımdı oraya. Mid'e çıksam Ignite'lı falan. Yaparım bir şey ya, şu an kata yok.
Hadi sıra sizde çocuklar. Adamı kesemiyorum. Flash atmak zorunda kaldım. Bir saniye daha geç kalsam ben öleceğim. Daha bunun ebedisi mebedisi yok. Ben full build'im. Gidemem ki. Dönmüş kite. Kiti dönmüş. Tamam, bu da sizde. Hadi. Tamam. Tamam, ben buna word derim. Ejder alacağız. Alın bunu ama. Evet. Evet arkadaşlar. Harika bir ejder aldık. Baksana birebir çıkıyorum artık adamla. Exhaust yüzünden. Blue'yu alacağım. Ignite'ım var. Gördünüz mü hasarı? Perfect Queen kombosu yaptım. Ne olduğunu anlayamadılar bile. Kombomuz bu. E ile giderken Hydra'ya basıyorsunuz. Tam adama giderken basıyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra bir de düz koyuyorsun. Bota gideceğim. Botta beş barikat bayağıdır. Hemen gelmiş malum şahıs zaten buraya. Çok güçlüyüm. E'si yok, flash'ı yok. Flash olmadığını biliyorum. Ama artık çıkmam lazım buradan. Temiz, temiz, temiz. Burayı bilmiyorlar. Ben burada birini tekleyebilir miyim peki? Buraya yürüyecek birini istiyorum ben. Bu.
Çok iyi. Tabii ki burayı oynamayacağım. Hadi lan, hadi lan kör adam. Flash yok Smolder'ın. Çok iyi. Çok iyi bilgi. Dördü birleşip şu Smolder'ı kesemeyecek. Hadi, hadi. Hadi lan, hadi. Kesemeyecek. Allah'ım ya. Çalsın onun nokta. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Yapması gerekeni yaptı. Taklacı güvercin de gereğini yaptı. Base basacağız. Maçı bitiremezler. Baron bizde. Gördüm. Ya Nocturne'den bana Q sekti. Allah'ım ya Rabbim. Ejder çıkacak. yirmi saniye var. Ruh bu. Vereceğiz gibi. Bu kadar, bu kadarım. Bu kadarım. Ultisini açıyor, atmıyor. Bu kadarım artık. Kullan artık şunu.
Yok arkadaşlar. Bu lose yemin ederim sonuna kadar hak edildi. Ben bu maçı kaybettiğimiz için daha mutluyum. İnşallah bitirebilir Smolder. Yani bu oyunu Smolder'ın bitirmesini ve kazanmasını istiyorum. Bak gerçekten yes basacağım ya hatta. Hak etmiyor oğlum. Bir tanesi hak etmiyor şunların. Hak etse kazanacağız. Beni de teklemeyi dener mi? Bitirmeyi mi dener? Durun bakayım. Jhin oyna. Deniyorum. Sizin için deniyorum. O kadar izlettik size. Bari galibiyet izletelim diye ama bak gelmiyor bak. Drake'e yürümüyor. Bakamam ki. Ben önce geleni tekleyebilirim. Kata gidiyor bitirme. Bitirsin bitirsin. Ama bu da geldi. Maçın zorluğuna bak ya. Kazandıracağız mı lan bunlara? Çok tribe girdim he. Aha bir örs alacağım. Şu aram şamatadaki gibi olacak var ya. Bence Ranked'a gelmeli örsler. Bak full build oldum, tıkandım. Takımım çok kötü. Ne yapacağım? Aha Smolder gidiyor. Baron değil de midden biter bu oyun şu anda. Bence. elli saniyede ben maçı bitiririm. Katayı kesebilirsem. Jax yaşıyor bir de onu bilmem lazım tabi. Bu kadar. Alın o baron çocuklar. Domini'yi faniye mi çevirsem? Ağır yara bunlar alır ya. Allah bunlar da almıyor. Ultisini aldık. Hasarı kes. Tek Q yarı can yedim. Base'e gireceğim. Kuşa bineyim.
G G. G G. kırk üç dakika kazandırdık. Olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama vallahi mutluyum lose olduğuna. Win olsa mutlu olur muydum? Sizin için sevinirdim ama bence lose'a daha çok sevinmişsinizdir siz bu oyun. G G V P.